Canım arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bugün sizlere balerin Barbie'yi dönüştüreceğim. Bu videoyu canım kızım Meryem Sare için çekiyorum ve dizimizde başrol oyuncusu Meryem Sare'miz. Bu bebek arkadaşlar benim çok ama çok beğendiğim bir yüz. Look bebeklerin yüzüne benziyor çünkü bu bebeğin yüzü. Bu yüzden inanılmaz beğeniyorum. Vücudu da sonsuz hareket Asyalı bebekle uygun olur diye düşündüm ve ona çok sevdiğim bu güzel gece takımını ve bir de yine çok beğendiğim bu takımı giydirmeyi düşünüyorum. Umarım güzel bir video olur ve beğenirsiniz. Şimdi hazırsak eğer ilk önce e, balerinimizi açayım ve sizlere tanıtayım. Şu an arkadaşlar bu balerin bebeğimiz kalmadı Türkiye'de. E, yani yok. Belki nadiren oyuncakçılarda olabilir. Ben bundan iki tane aldım, yedekledim. E, çünkü başrolde oynayacağı için yani dizi kaç sene sürer bilmiyorum. Evet, şimdi hemen onu kutudan çıkarıyorum. Önceki kutunun arkası bu şekilde. Özel bebekler, özel balerin yani Barbie Signature denilen e, özel bir seriye ait bir bebek. Gerçekten bu bebeklerin biraz daha e, kalitesi daha güzel olabiliyor diğer bebeklere nazaran. E, yüzü gördüğünüz gibi çok masum ve çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Saçlarını açınca daha güzel duruyor ama ben şu an bu videoda açacak mıyım bilmiyorum. E, sanırım biraz dizide böyle örgü saçlı saçıyla kullanıp ardından e, açarım gibi geliyor. Bakar mısınız şu yüzün güzelliğine kızlar? Beğendiniz mi bilmiyorum. Çok masum geldiği için. İşte benim kızım da zaten iki yaşında olduğundan dolayı ona böyle masum bir yüz seçmek istedim. Yoksa bebeklerimizin hepsi çok güzel. Hepiniz çok güzelsiniz. Ee, evet arkadaşlarım, şimdi hemen ya var ya kıyamıyorum bile. O kadar beğendiğim bir bebek ki bunu kutudan çıkarmaya bile kıyamıyorum. Umarım o yedeklediğim kutuyu Sare'ye açtırırım bir gün. Onu o yüzden saklayacağım. Şimdi şuralarından kesiyoruz. Bir ara vardı bazı sitelerde ama şu an tekrar ben bir bakayım dedim. Kalmamış sanırım arkadaşlarım. Şöyle şuralardan çıkarıyorum. Çok heyecanlıyım. Aa, altında çok güzel taytı var. Evet. Bu balerinlerin biliyorsunuz elleri böyle durduğu için onları dönüştürmek zorundayız. Elleri aslında eklemli olsa e, dönüştürmeye gerek olmazdı ama hem de bir de ayaklarından dolayı. Evet, ben bebeğimizi çıkardım. Bir de bunu göstermek istedim. Ee, böyle bir de stand çıkıyor arkadaşlarım. Arkasında da e, standın ayağı ve e, bunun sertifika yazısı çıkıyor. Şu şekilde Barbie. Bunları da buraya koyalım. Standımızı da kuralım. Barbie'mizi de hazırlayalım. Nasıl duracak merak ediyorum.
Evet, onu standa takmadan önce şöyle bir tanıtmak istiyorum kıyafetini. Ee, kollarında böyle şeyler var arkadaşlar. Bunlar buraya yapışkanla yapıştırılmış. Ama böyle hareket ettirebiliyoruz. Evet, çok güzel. Ben bunları kullanırım başka kıyafetlerde falan da. Sanırım kutuda kalmasın diye oraya hafif yapıştırmışlar. Şu an hareket edebiliyorlar. Kıyafeti bu şekilde arkadaşlarım. Çok güzel bir balerin kostümü. İnanılmaz hoş duruyor bence. Ben bayıldım. İlk olarak yüzünden başlamak istiyorum. Arkadaşlar yüzü çok masum gördüğünüz gibi. Look bebeklerin yüzü var adeta. Bu yüzden bu bebek çok hoşuma gitti benim. E, dudakları falan çok hoş, gözlerinin bakışı. Ve saçının böyle örgülü olması çok güzel. Ben çünkü bu örgü saçları ayrıca beğeniyorum. Ee, şu şeyini sanırım çıkaracağım. Ee, tacını arkadaşlar. Bir türlü gelmedi aklıma. Ee, buraya iğne iplikle dikilmiş. Bunu sonra da şu kıyafetleri giydirirken çıkarırım arkadaşlarım. Saçı buradan yana toplanmış. Bunun saçı dediğim gibi açınca çok güzel oluyor. Ama şu anlık açacak mıyım bilmiyorum. Ee, ilerleyen zamanlarda belki dizide açarım diye düşünüyorum. Biraz böyle oynatırım diye düşünüyorum. Netleşme problemi. Evet, küpesi falan yok arkadaşlar ama böyle bir ufak küpe deliği yapmışlar. Yani sanki varmış gibi. Ee, ve beyaz tenli. Kesinlikle bence Asyalı bebekle dönüşür diye düşünüyorum. Sarışın biraz koyu kalabilir. Yine de deneriz, bakarız. Ee, isterseniz ben bir şeyini çıkarayım. Balerin kostümünü. Ee, çünkü taytı nasıl duruyor ona bakmak istiyorum. Şöyle. Kostümün içerisinde gördüğünüz gibi şurada şöyle bir Barbie etiketi var. Oldukça kaliteli üretilmiş dediğim gibi. Ve vücudu bu şekilde. Taytı da böyle. Şey, çorabı daha doğrusu. Tayt diyorum. Çorap. Ee, gerçekten güzel bir çorap. Ben bunu diğer bebeklerde de kullanırım diye düşünüyorum. Çok güzel. Evet, şimdi kıyafetini geri giydireceğim. Sonra ayakkabılarını inceleriz. Ve canım arkadaşlarım, ayakkabıları muhteşem değil mi? Ben bayıldım. Sanırım yani dizide bir tane balerin, baletimiz olur ve ona böyle e, bale yaptırırız diye düşünüyorum bu ayakkabılarla ve bu kostümle. İnanılmaz güzel çünkü. Şimdi e, bu ayakkabıları çıkaralım diyorum ben. Çıkarıp, çıkarıp çünkü bir çoraba bakmak istiyorum. Umarım aynı şekilde tekrar yapabiliriz. Şöyle bir bakayım da şuradan çapraz gelmiş. Şuradan bir daha çapraz. Evet. Çorap bu şekilde. Ayaklar bakar mısınız ya? Ne kadar zarif, öyle değil mi? Çok bayıldım, beğendim. Ee, şimdi bir tane daha şunu da açalım arkadaşlarım. Bunu buraya dikmişler sanırım ama onu bir saniye açıp geliyorum. Evet bir tanelerim. Bunu da aç, açıyorum şu anda. Şu şekilde.
Ya harika, muhteşem. Ee, ayakkabılarımız bu şekilde. Ya bunları böyle şey dizide eşya olarak bile kullanırım diye düşünüyorum. Hemen kenara ayırayım. Ee, ve çorabımız, ayaklarının duruşu bu şekilde. Çorabı birazdan dönüştürdüğüm bebeğe bu kıyafetiyle birlikte giydireceğim ve böylelikle bu çorabın sonsuz hareket vücudunda da nasıl durduğunu görmüş olacağız. Bu balerin bebeklerimizin arkadaşlar biliyorsunuz ki dizleri bu şekilde eklemli. Ama işte kolları böyle durduğu için dizide böyle oynatamayacağım. Çünkü her an balere yapmaya hazır bir şekilde duruyor gördüğünüz gibi. İsterseniz hemen dönüşüm videosuna başlayalım. Evet canım arkadaşlarım, onu standına taktım. Ee, şimdi uygun vücut hangisi ona bakalım. Sarışın M T M ve sonsuz hareket e, Asyalı'yla kıyaslamak istiyorum hemen. Gördüğünüz gibi sarışın M T M koyu kalıyor arkadaşlar. Bayağı bir ten farkı var. Bu yüzden Asyalı M T M ile dönüştürme kararı aldım şu an. Ve şimdi hemen Asyalı M T M'mizi de kutusundan çıkaralım. Vücut dönüşümümüzü yapalım. Dizimizin Meryem Saresi de hazır olsun canım kızım benim. Ve Asyalı M T M'miz de çıktı kutudan. Şöyle bakıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, birebir uyum söz konusu. Hiçbir ton farkı dahi olmayacak inşallah. Evet canım arkadaşlarım, kaynar sularımız geldi dönüşüm için. Bu bebeği bayağı bir uzun bekletmeyi düşünüyorum. Çünkü korkuyorum da bir yandan. İsterseniz tacını çıkaralım çünkü kırılma ihtimali var arkadaşlarım. Hemen bebeğimizi de koyuyoruz kaynar suya. Burada uzun uzun şimdi biraz bekleteceğiz. Bunları beklerken ben de arkadaki setleri açacağım arkadaşlarım. Hemen isterseniz öncelikle tacı bir inceleyelim. Şöyle arkadaşlar tacımız. Aslında toka gibi de kullanabilirim. Dizide öyle düşündüm. Ee, böyle toka gibi çünkü takılıyor şu şekilde. Chelsea'lere falan da kullanırım diye düşündüm. Hani doğum günü olan Chelsea'miz falan olduğunda. Oldukça beğendim tacı. Şimdi şuraya koyuyorum. İlk olarak bu kıyafet setinden başlamak istiyorum. Arkadaşlarım bu seti çok beğenerek aldım. Çok özel bir böyle look kıyafeti gibi falan duruyor. Bu yüzden zaten look bebeğe de benzettiğim için bu kıyafetimi bu bebekte deneyeceğim. Ve diğer set de yine bu bebekte hani böyle sanki cicili bicili pembeli şeyler daha hoş durur diye düşündüğüm için, çünkü çok soft bir ruj rengi var. O yüzden ikinci paket olarak da bunu açacağım arkadaşlarım. Şimdi hazırsak hemen şu paketi açıyorum ilk olarak. Çok heyecanlıyım çünkü ben bu paketi alalı sanırım yani beş ay falan oldu. Ben daha yeni açacağım bu paketi. Evet, da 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 <laughs> açmalara kıyamadım çünkü çok merak ettim. Bu kola takılıyor arkadaşlar. Çok güzel bir e, kol aksesuarı. Şöyle gördüğünüz gibi. Yılanmış gibi duruyor ama yılan değil. Böyle bir çantası var. Çantası da çok hoş ve şöyle bir de elbise. Elbise böyle şey, Lastikli gibi. Sanırım şişman kızlarımıza da olur diye düşünüyorum. Ama genişletir. Yani ben mesela lastikli şeyleri şişman kızlara giydirdiğimde o şey zamanla genişliyor ve e, zayıf Barbie'lerime olmuyor. Şimdi de şu bilekliği deneyelim. Daha doğrusu çıkaralım. Gördüğünüz gibi bilekliğimiz de çok güzel. Çantamız da böyle gold. Yani tam bir gold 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 yani. Gerçekten çok hoş o yüzden. Ve şimdi sırada bu set var arkadaşlarım. Bu set için ayrıca heyecanlıyım. Çünkü bu seti de alalı çok oldu ve ben bir türlü yine açamadığım setlerden. Şimdi açacağım ilk defa. Ve şimdi setimizden çıkanları arkadaşlar göstereyim. Böyle çok güzel bir büstiyer çıktı. Bu kot şortlarla falan da çok güzel durur diye düşünüyorum. Altının eteği de bu şekilde. Bu da yine kot üstlerle ya da beyaz bir üstle de çok hoş durur diye düşünüyorum. Hatta şöyle falan da kombinlerim diye düşünüyorum. Bakar mısınız? Çok yakıştı. Böyle bir etek, böyle bir tekrar şey, askılı bir üst ve şöyle de bir şortumuz var arkadaşlarım. Yani bu şortla bu olmaz ama bu, bu üstümüzde şu çok hoş olur diye düşünüyorum. Hatta daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama ben şimdi denerken böyle deneyeceğim ama öbürünü de bir giydiririm, bakarız. Ve içinden arkadaşlarım şöyle bir çanta çıkıyor, lacivert. Bu da çok hoş, sade, güzel bir çanta olduğunu düşünüyorum. Ve böyle bir tane de tacımız çıkıyor. Yeni kıyafet setlerini açtım ben arkadaşlar iki bin yirmi. Onunla ilgili bir videoda çekmiştim. İzlemek isteyenler bakabilir önceki videolarımda. Videolarım kısmından bakabilirler. Ve canım arkadaşlarım, dizide kim? Bu ben, Ayşenur. Meryem Sare'nin annesi. Ben bunu oynu-, bu olacağım arkadaşlarım ve kendime de şu kıyafet setini açmayı düşünüyorum. Ee, bunu da birazdan dönüşümünü yapacağım ve kendi dönüşümü yapacağım arkadaşlar babamız için. Ee, B M R bebeğiyle başka bir bebeği dönüştüreceğim. Şöyle bir dönüşüm olacak. Ten farkı var ama ne yapalım, birazcık artık onu uzun kollu falan giydiririm diye düşünüyorum. Başka eklemli bebeğim yok çünkü. Ee, bunların dönüşüm videosu da bugün gelebilir. Evet, yeteri kadar beklediğimizi düşündüğümden dolayı şimdi, e, bebeklerimizi dönüştürmek için çıkarıyorum. Umarım hasar vermem, çok ama çok korkuyorum. Çünkü normalde şimdiye kadar hiç hasar vermedim ama ah çok güzel. Çok hızlı bir şekilde çıktı arkadaşlarım. Bu da aynı şekilde hiç zorlanmadı. Bakalım bunun kafası buna olacak mı? Evet, oluyor. Çünkü yapıları farklı arkadaşlar. Bakın bunların yapıları daha farklı. Bunu da buraya takalım. Evet, bu şekilde arkadaşlarım. Dönüşümümüz hazır. Onu bu kıyafetlerle görünce çok şaşırdım şu anda. Çünkü alışkın değilim. Ve böyle bir tane de Asyalı balerinimiz olmuş oldu yani. Bakar mısınız? Bu da değişik durdu. Güzel durdu aslında. Ben beğendim. Evet, ilk olarak şöyle bir günlük, e, halde, günlük kıyafetlerle şöyle bir görün dedim. Ev haliyle Sare'mizi, Meryem Sare'mizi. Ve şimdi hazırsak kendi balerin kostümünü deneyeceğim. Ardından diğer kostümleri.
Evet canım arkadaşlarım, kilotlu çorabın nasıl durduğunu göstereceğimi söylemiştim. Kilotlu çorabımız bu şekilde duruyor. Gerçekten güzel oldu. Bazı eteklerin altına ve kıyafetlerin altına giydiririm diye düşünüyorum. Ayakkabılarımız da bu şekilde. Birazcık böyle bol oldu gibi oldu. Yani tam olarak şöyle nasıl diyeyim, sıkılaştıramadım. Belki de onunla alakalıdır. Şimdi de üzerinde giydirelim. Evet canım arkadaşlarım, bu olmuyor. Bilginiz olsun. Bu vücuda ya bu, bu kıyafet olmuyor. Ben bunları Stacy'lerde denerim büyük ihtimal bu şeyi, balerin kıyafetini. Bir videoda denerim Stacy'de. Takipte kalın arkadaşlarım. Çünkü ta- tahminim Stacy'ye olur diye düşünüyorum. Ee, bu bebek de kısa kaldı. Evet canım arkadaşlarım, Stacy boyutunda bir Barbie'm vardı. Stacy'nin arkadaşı. Ona tam oldu. Şöyle göstermek istedim size. Sanırım bu da dizimizde balerinimiz olur. Bu şekilde bale falan yapar. Zaten kolları da bunun için bence gayet uygun, öyle düşünüyorum. Kol yapısı falan. Böyle oynatırız diye düşündüm. Göstermek istedim. Ve bu bebeğe boyun e, e, sabitleme yapacağız. Lastik geçirip nasıl yapılır. Bir de bakım yapacağız arkadaşlar. Onunla ilgili video da gelecek. Ve ta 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 tam arkadaşlar, harika oldu. Bu kıyafetler gerçekten çok yakıştı Meryem Sare'ye. İnanılmaz hoş oldu. Bu arada adı Sare ve Meryem olanlar da çok şanslı. Dizide isimleri sürekli olacak ama onlar için ayrıca bebek seçeceğim. Ee, bu takım gerçekten çok güzel bir takımmış. İnanılmaz yakıştı. Şimdi size arkadan duruşunu da göstereceğim. Evet, arkadan da bu şekilde. İpek Sare'cim bir tanem, sana çok güzel bebek seçeceğim düşünüyorum hala. Güzel olması için. Arkası bu şekilde cırt cırtlı. Ee, şöyle gördüğünüz gibi e, lastikli bir etek. Arkadan görünüşte şöyle çok şık duruyor gerçekten. Şimdi hemen e, burada böyle beyaz bir ayakkabıyla kombinledim şu şekilde. E, hemen diğer ikinci takıma geçelim bence vakit kaybetmeden. Ve hatta hızlıca şunu da şöyle göstereyim. Hayalimdeki gibi olmadı. Büyük ihtimal o yüzden ben bunu bununla kombinlemem arkadaşlar. Çok da aşırı beğenmedim. Bu arada tacı da örgülerin üzerine geldi. Çok da oynatmak istemiyorum. Bu yüzden tacı da çok gösteremeyeceğim. Şimdi hemen bunun altındaki şortu deneyelim. Ve kendi şortuyla da bu şekilde arkadaşlar takımımız oldukça şık durdu. Bebek dediğim gibi look bebeklere benzediği için ne giyse çok yakışıyor. Çok beğendim ben bu bebeği. Ve şimdi en ama en merak ettiğim kıyafet aksesuarı, kıyafet takımı bu arkadaşlar. Benim şimdiye kadar en merak ettiğim takım. Nasıl duracak çok merak ediyorum. Hemen deniyoruz. Şöyle TikTok videosu gibi yapalım arkadaşlarım. Ve ta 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 tam arkadaşlarım, şahane oldu. Bakar mısınız? İnanılmaz şık, zarif, havalı. Çok hoş oldu. Gerçekten çok ama çok beğendim bu takımı. Merak ettiğim kadar, önemsediğim kadar varmış. Çok yakıştı. Ben çok beğendim. Tam bir look kızı oldu. Gözleri de çıkaralım dedim gözünden. Gözleri gözüksün. Bu şekilde arkadaşlarım. Balerin Barbie dönüşümümüz. Ben bu videoyu dediğim gibi canım kızım Meryem Sare için çektim. Anneciğim umarım beğenmişsindir. Bu video senin için de.
Umarım büyüdüğünü görürüm ee, ve ileride umarım sevinirsin. Şu an anlamıyorsun çünkü iki yaşındasın. İleride bunu gördüğünde umarım çok mutlu olursun anneciğim. Seni çok ama çok seviyorum. Ee, umarım sana hayatın boyunca iyi bir anne olabilirim. Sevgimi verebilirim ve sen de bunu inşallah hissedebilirsin. Seni çok ama çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutma. Ve canım takipçilerim ve diğer kızlarım, siz de benim bir tanecik kızlarımsınız. Sizleri de çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Aşkla, sevgiyle, Barbie ile kalın ve hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mahmur Salim'in veda bakışlarıyla vedalaşıyorum arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın.